Merhaba sevgili koçlar, enerji seviyeniz bugün oldukça yüksek bir noktaya ulaşabilir. Ancak bu enerjiyi tüketmeye çalışırken de kendinizi gereğinden fazla yormayın. Olumlu faaliyetlere yönelin. Bugün 17 Nisan 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Günün ilk dakikasında Ay Koç burcuna geçecek. Bugün dışa dönük, cesur ve girişken enerjiler altında olacağız. Sabah erken saatlerden itibaren Ay, Yay burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak. İş ve sorumluluklarımızla kararlı bir şekilde ilgilenebilir, sonuç alabiliriz. Yeni ay öncesinde kapanan ay fazında olduğumuz için geçtiğimiz dönemde başlamış bazı işleri tamamlamak ve sonlandırmak için de günü değerlendirebiliriz. Oğlak burcundaki Plüton bugün retro harekete geçiyor. Plüton 25 Eylül'e kadar retro olacak.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz